Hepinize selam.
Bir blok yapacağım.
Bugün ne yapacağımızı çok siz merak ediyorsunuzdur.
2 blok. 4 tane blok. Tam doğru.
Şimdi evi soyacağız. Ev soyacağız. Çok garip gelebilir ama ev soymak zorundayız. Ev soymak bizim işimiz. Siz eğlenirken yüzümü ben değiştirmiştim. Neyse. Gerek yok. Ev soymaya artık gidebiliriz arkadaşlar. Evet. Ev soymaya gidiyoruz. Koş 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 abicim koş. Dur.
Kaan mı?
Kalmış. Çınar Pro. Kalmış. Neyse arkadaş diyeyim.
Nazar nazar.
Vital 14. Neyse sonra oynayacağım. Ve şu kapıyı bir açar mısın Kaan?
Kaan mı?
Aç. Şöyle yöntemle girerim abicim. Asansör ay. Merdiven diye bir şey var değil mi bu dünyada? Evet. İşte böyle çıkarım abicim sen. Ah. Ah.
Çıkarım abicim al.
Ah.
Dur.
Lan patla. Koy koy.
Şuraya diyorum, içeriye. Buradan mı çıksınlar? Adam anlamıyor lan.
Arkadaşlar Kaan yok. Arkadaşlar Kaan evini açmadı. Lan.
Doğru.
Kaan'a gidelim, evi açık değil. Ama bu açmıştır. Neyse bu da zengin açmaz.
Hayır.
Lan!
Niye? Nasıl? Nasıl? Dur.
Aç abicim aç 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 kapatma. Kapattı kız.
Aa, böyle ya. Böyle evimin dışına çıkamazsınız. Bütün blok arkadaşlarınızı çağırdınız.
Gerizekalı. Kapıyı açtı.
Aa.
Bu kızlar böyle gerizekalı. Eyvah kaç kaç kaç. Fark etti ne yaptığımızı.
Şunlara bak, ben havadayken yapamıyorum sanıyorlar.
Adam evine attı lan.
Şuna bak, ben illaki buradayken yapamıyorum sanıyorlar.
Adam evine attı. Deli misin sen? Anam. Gerizekalıya bak. Neyse ben de bu evi soyarım.
Yukarıya yine çıkayım bir. Ben burayım diyorum. Yok amamın körüne.
Amamın körüne ha? Ben de şimdi amamın körüne yapacağım.
Sana demedim abla. Oyundaki arkadaşlarımın hepsini.
Kızım sen gitsene. Benimle derdin ne? Gitsene.
Git. Evimden gitsene.
Ben de böyle giderim abiciğim.
Ben de seni öldürerek gideceğim he.
Araç kullanarak gideceğiz şimdi. İyi izleyin.
Sen benim evime yuva açacaksın sanıyorsun.
<laughs> Hadi bay bay Peri. Araba sürmeyi istiyorsa.
Ya kızım düşüreceğim mi? Düş, düş.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Düş. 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 Düş.
Milletin evini soyamıyoruz. Bari polisin evini soyalım. Koş lan soy soy soy.
Sen bittin arkadaş.
Soy abicim evini soy. Soy. Polislerini soyacaksın. Aa.
Sen bittin abicim, sen bittin. Ben oraya sanki yetişemiyorum abicim. Ben sanki oraya yetişemiyorum abicim.
Şey nerede?
Ben sanki oraya yetişemiyorum böyle.
Polis abi. Arkadaşlar.
Bak benimki daha büyük senden. Daha büyük felaket. Benimki senden daha büyük.
Oha. Vay canına. Şanlı bir arkadaş. O da aynı benim gibi. Arkadaşlar. Ya eğer bu videoyu izliyorsa yemin ederim.
Ne?
Yok. Ay çok güzel. Aman ben ne yapacağım? Güzel derken iğrenç.
Legolarım da çok oldu.
Şimdi ben de onu alabilirim ha. Ne yapıyorsun? Ben nasıl kıracağım? Oha adam kırdı. Koş. Nereye?
Silah aldım, yürü. Lan bana vurma bana.
Sanki ben
Koş. Arabaya. Oyundan çık. Adam oyundan çıkıyordu. Dur lan, adama şununla takip edeceğiz. Arkadaşlar bakalım adam nereye gidiyor? Nereye? Sen işin derdin nedir? Nereye gidiyor? Demek ki gizli yer burası.
Ben sanki abicim böyle çıkamıyorum. Ben sanki abicim yanına böyle çıkamıyorum.
Vay canına.
Evim var benim ya. Evime de çıkmak için.
Evet, öyle.
İndi.
Adam orada iş yapıyor. Nereye? Ya çok.
Baba, o adam benim evime gelseydi.
Eyvah. Evet. <laughs> Allah'ım. Çınar Pro çıktı karşımıza. Selam. Oha. Lan. Oha.
Ay ben
Lan dur. Benim ismimi değiştirmem lazım.
yanıma
Ay, sağ ölürüz biz.
Şimdi geldi.
Arkadaşlar benim adım neydi? Melek, Melek, Melek. <laughs>
Tamam, önce böyle bir boy yapayım kendime. Önce bir
Arkadaşlar burası çok karanlık. Burada nasıl yaşıyorlar? Nereye geldim ben? Ya yardım edin. Kurtuluş. Oha. Ah be. Lan ben nereye geldim?
Tövbe yarabbi, ben ne yapıyorum şu anda?
Ya. Oha, kasa yeri. Kasa açılmış. Abicim ben kasayı patlatırım.
Yangın söndürücüye hiç ihtiyacı yok. Çünkü kendisi patlar.
Kaç! Hoş geldin arkadaşım. Oha, oradan mı gidiyoruz? Teşekkürler. Biz çaldık.
Biri gelir diye ben çıkıyorum.
<laughs> Biz geldik.
Annem.
<laughs> Arkadaşlar evet. Arkadaşlar. Ben kendimi değiştireceğim de. Arkadaşlar şey.
Kim o? O çubuk krakeri yatak odasına yiyemezsin.
Ay abla.
Arkadaşlar oyundan çıkmak zorunda kaldım. Arkadaşlarımı çok sevdim. Sağ olun. Gerçekten çok sağ olun. Arkadaşlarımı çok sevdim. Milleti böyle isimle kaydırmak çok yalancı bir şey. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Korku filmi, kısa korku filmleriyle devam ediyoruz videomuza.
Yuh, burada geçecek yer bile var.
Hadi görüşürüz de. Şu an bir şey oldu.
Arkadaşlar şu anda bir
Görüşürüz.